Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün size gratis indiriminden neler aldığımı göstereceğim. Daha açmadım ürünleri. Hem açacağım hem birlikte bakacağız. İlk kez bu şekilde online'dan alışveriş yaptım gratiste. Ve bu kendi markası olan rujlar var ya, onlar kaçtan kaça düşmüş. Fiyatları da yazıyorsa onu da paylaşırım sizinle. Ha, yok. Fiyatı yazmıyor. Ama hatırladığım kadarıyla paylaşacağım. Neler aldığımı öncelikle göstereyim. Şunu çok merak ediyordum. Şu Devin'in bir tane gloss'u. Ay bunu aşırı kaşındı. Şöyle bir tane gloss ve o kadar tatlı görünüyor ki. Bakar mısınız? Daha açmadım. Sabırsızım bunun için. Bunu 119 liraya aldım. Trendyol'da falan da o fiyatta. Ama Flormar'ın kendi mağazasında 239 lira falandı bu arada. Şöyle bir tane fırça aldım. Yassı far fırçası olarak. Ben bunu şöyle hani farı eyeliner gibi sürüyorlar ya, öyle yapmak için aldım. Umarım yapabilirim. Şeyi çok tatlı ya, şu kılıfı. Bayıldım buna. Şöyle bir tane primer aldım. Göz içinmiş bu herhalde ama yüz için de kullanılır diye tahmin ediyorum. Primer kullanan birisi değilim. O yüzden denemek istedim. Bende bir tane vardı. Benefit'in miydi neydi hatırlamıyorum. Arkadaşım vermişti ama onu da hiç kullanmadım. Şöyle iki tane far aldım. Farın biri dağılmış. Onun için üzgünüm. Ürünleri aldığım zaman mağazadaki kıza söyledim. Dedim ki hani farın bir tanesi dağılmış dedim. Şu an dedi siz ürünü aldığınız için dedi. Yani kargoyu aldığınız için herhangi bir işlem yapamıyorum buradan. İnternetten talep oluşturacaksınız, kargoya vereceksiniz. O şekilde yenisi gelecek vesaire dedi. Ben de baktım her zaman kullanacağım bir renk olmadığı için hiç uğraşmak istemedim. Zaten hani uygun <laughs> aldım. Bir daha onunla uğraşamam. Şöyle 5 tane Beaulis'in rujlarını aldım. Şöyle de kodları, renkleri şu şekilde. Bunu açıp renklerini de şöyle elime süreceğim. Birlikte bakarız. Şimdi farı çıkartacağım ama far kırılıp dağıldığı için yani şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama her yerim sim olacak. Şu şekilde. Bu da Wetnwild mıydı? Öyle mi okunuyordu? Gerçi yazıyormuş. Şu kırılan zaten görünüyor. Tatlı bir far paleti. Neyse açmışken ıslak mendil de var burada. Kenarlarını falan silerim. Temizlenmiş olur bu bahaneyle. Fazlalık kısmını da dökeriz.
Bir de şöyle bir tatlış bir far paleti aldım. Ben de şey yoktu, koyu renk yoktu. Yani dedim ya hani eyeliner gibi çekmek <laughs> istiyorum diye. Şurada siyah var. O yüzden özellikle siyah ve kahverengi istedim. Ve acı kahve, tam istediğim kahve tonu bu arada. Öyle. Şimdi rujları açalım. Sonra far paletini gösteririm içine. Şunu deneyelim mi önce ya? Şunu çok merak ediyorum. Hatta dudağıma da süreyim. Dudağımda şu an nemlendirici var. Elim de ıslak oldu. Islak mendilden. Şey gibi kokuyor. Hani kek yapıyoruz ya, çiğ keki çırpıyoruz. Yani pişmemiş haline aynı o koku var. Güzel. Görünüyor mu şu an? Ben çok anlamadım görünüp görünmediğini ama bilmiyorum, ışıkta bakacağım. Yani şu anda karanlık olduğu için ve evin ışığı da çok aydınlık olmadığı için belli mi bilmiyorum ama az öncekinden daha güzel duruyor galiba. Şimdi diğerine bakalım. Bu 111 numarası, Soft Kiss diye geçiyormuş ismi. Bunları da ben biraz yavaş açıyorum ya. Eğer video size çok ağır gelirse hızlandırırsınız. Zaten çok izleyenim yok. <laughs> İzleyenler de beni seven insanlardır diye düşünüyorum. Ve renge bak. Oha. Çok güzel ya. Tam benlik bir renk bu arada. Şöyle sürün. Nasıl sürüyor insanlar bunu? Rengi aşırı güzel. Bayıldım. Bayıldım, süper. Bu tam puan aldı. Bu arada bunların fiyatını söyledim mi ben size? Normalde fiyatı 100 lira falanmış. Tanesi 24 liraya denk geldi bana. Şaka gibi ama. Bana da kardeşimin arkadaşı mesaj attı. Dedi ki Rahime abla böyle böyle indirimden çok güzel şeyler aldım. Haberin olsun dedi. Bunların ikisinin rengi benziyor. Burada alakasız bu arada. Ama burada benziyor. Işıktan kaynaklı olabilir. Elime sürüp o şekilde bakacağım. Evet. Birinin daha açık, birinin daha koyu olduğu belli. Bu da gayet süper. Bu da benden geçer puan aldı. Biraz böyle kiremit rengine çalıyor gibi. Şimdi bu 191 Coffee O'Clock mu öyle bir şey yazıyor. Benim İngilizcenin ortama giriş şekli. <laughs> Bunu da göstereyim. Ellerim sim oldu bu arada. Çok tatlı parlıyorlar.
<laughs> Benim şöyle bir zaten yaramazlığım olmasa olmaz bir video çekerken ya. Şunun rengi ne ya? Abi çok güzel. Bu arada bu markanın rujundan kullanıyorduk biz kardeşimle. Çok kalıcılığı güzel ve sürümü süper olan rujlar söyleyeyim size. Koyu ruj istiyorsanız ben var ya kahverengi ruj diye çıldırdım çıldırdım. Alın size kahveye benzer bir renk. Tamam çok acı kahve değil ama gayet güzel. Aziz Allah ya Rabbi çok şükür. Şimdi diğerine geçiyorum. Bunun da numarası 194. Bu daha kahve duruyor. Çok merak ettim o yüzden. Bir de mesela hani bazı insanların makyaj anlamında vazgeçilmezi rimel ya, benim ruj. Hani hiçbir şey olmasın yüzümde ama ruj olsun. Öyle birisi olduğum için ruj benim hassas noktam. Bunu da şuraya süreceğim. Renkleri birbirine çok yakın ama hepsi birbirinden güzel. Şu. Mesela aşırı koyu kahve sevmeyenler varsa, hafif kahve sevenler varsa bunu net alabilirler bu arada. Ve çok uygun yani. Alın kullanın, ne olacak? Ben bir de böyle sevdiğim şeyler olduğu zaman insanlara hediye etmeye bayılıyorum. Yani sevdiklerime, yani insanlara dediğim. Bu da biraz kırmızımsı bir renk. 317 Çili diye geçiyor. Evet. Tam da söylediğim gibi. Bunun rengi de şu arkadaşlar. Gayet iyi. Ama şuradaki favlarımdan şu, şu ve şu. Hepsini genel olarak beğendim ama fav deyip peki 5 rujdan 3'ünü saymam. He. Şunu bir silelim önce. Aa, bu da Beaulis'in markasıymış. Bunu da ondan almışım. Şurada bantı var. Çözelim, çözelim. Böyle aşırı pigmentli farları daha çok seviyorum. Far sürme alışkanlığım çok fazla yok. Hatta hiç yok. Bazen yazları böyle çok heveslenip sürüyorum. Yani dönem dönem oluyor o zaten bende. İşe giderken yaptığım makyaj benim. Hani yüzüm gözüm falan şiş oluyor. Göz altlarım çökük olduğu için bir güneş kremi sürüyorum işte. Sonra göz altımı kapatıyorum. Allık sürüyorum. Hem yanağıma, kalan fırçadaki kalanı gözüme sürüyorum. Göz kapağıma. Rimel sürersem sürüyorum. İşte nemlendirici vesaire. Ruj canım çok istiyorsa o gün sürüyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Hani böyle çok bakımsız görünmemek adına. Ya bunun tatlılığı ne? Şey değil mi bu? Böyle yanınızda taşımalık küçük makyaj çantası falan oluyor ya. Tam onun için atılmalık.
Yani şu renkler, şu iki renk aşırı kurtarıcı bence. Şu baştaki de burada biraz koyu görünüyor. Çevirdiğim zaman daha açık duruyor rengi. Şimdi size göstereyim. Daha sonra bir video çekerim. Onu da YouTube ve Instagram'da paylaşırım diye düşünüyorum. Şimdi şu paleti açacağım. Oha, masanın her yeri far olmuş. Niye açılmıyor? Beyin bedava. Bir şey soracağım size. Buradan kapalı olup siminin dökülmesi çok saçma değil mi? Neresinden dökülmüş olabilir ki? Açık bir alanı yok. Hadi Rahime, yapabilirsin dostum. Burada şeyi de var. Açma yeri de. Nasıl açılacak ki bu? Hı. Evet arkadaşlar, burada açma yeri varmış. Ve beyin koşarak uzaklaşır. Bendeki bu dalgınlık peki. Ay hadi artık ya. Farın tanesi kırıldı diye üzülüyordum. Şimdi kapağını kıracağım büyük <laughs> ihtimalle. Aa, asla açamıyorum. Şu an kalkıp bir şey de almak istemiyorum böyle bunu açabileceğim. Bakıyorum keskin bir şey var mı etrafımda diye ama asla yok. İğne falan olsa süper olur bu arada ama iğnenin ne işi var burada? Şu kalemle deneyeceğim açmayı. Bunun altında bir yazısı var. Bu çıkıyor mu bilmiyorum ama çıkartacağım bunu. Yani içindekileri çok okusam da anlamayacağım için, ilgimi çekmeyeceği için. Abi yapışkanını bu kadar sağlam yapacağınıza farı sağlam yapsaydınız da bari dökülmeseydi ya. Her yerim sim oldu. Yalnız benim sinirlenme şekli. Heh. Hadi bakalım. Şu küçük yer yüzünden açamıyorum şu an. Ay far tırnaklarımın arasına doldu. Ha. Hı. Tamam. Başardım. 3 dakika sonra belki oralarını keserim. Ya da siz kaydırırsınız.
Renkleri bu şekilde. Şu yeşili aşırı beğendim. Yani çok gündelik kullanılacak bir renk değil ama çok hoşuma gitti. Bir tanesini deneyelim bakalım pigmenti nasılmış. Hangisini deneyeyim? Ay, hangisini denesem? Şu açık kahve gibi olanı deneyelim. Sütlü kahvemsi bir şey. Bakayım tonu nasıl. Şuraya sürdüm. Koyu bir renk sürelim. Bu çok anlaşılmadı. Kahverengini deniyorum. Yani öyle ahım şahım bir şey değil. Ama fiyat performans ürünü bence. Hani o dedim ya size şey yapmak istiyorum diye, böyle eyeliner gibi çekmek istiyorum diye. Onun için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Video bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Her yerimi batırdım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.